Yaşamayı senle anlamadım Sen de öğrendim ben sevmeyi İnan aşk nedir bilmiyordum Sen de tanıdım bu duyguyu Elimde duran fotoğrafın Baktım inan tanıyamadım bu şarkımı ben sana yazdım Sense hala anlayamadım Elimde duran fotoğrafın Baktım inan tanıyamadım Bu şarkımı ben sana yazdım sen hala anlaya Sevgi gibi büyük kutsal kelime Yalnız senle düştü dilime Ölmek yetmez senin uğruna bu. Sen sen hala anlaya Sevgi gibi büyük kutsal kelime benim. Yalnız senle düştü dilime Ölmek yetmez senin uğruna Sense hala anlayamadım Elimde duran fotoğrafım Baktım inan tanıyamadım bu şarkıyı ben sana yazdım Sense hala anlayamadım Hissetmeyi senle yaşadım Sende tattım ben bu duyguyu Söylemekten hep korkuyordum Şimdi dinle bütün aşkımı Şimdi beni anlıyor musun? Bu şarkımı dinliyor musun? İnan seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Şimdi beni anlıyor musun? Bu şarkımı dinliyor musun? İnan seni çok seviyorum.